Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bu videomuzda sizlerle beraber Akınsoft Wolvox programının perakende satışta en iyi çözümü hızlı satış programını inceleyeceğiz. Buyurun başlıyoruz. Hırdavat ve teknik malzeme satışında, perakende satışlarında kullanabileceğiniz en pratik programların başında Akınsoft Wolvox hızlı satış gelir. Bu program sayesinde adisyon fişlerinizin çıktısını pratik ve hızlı bir şekilde hemen alabilir, stok etiketlerinizi yazdırabilir ve barkod okuyucunuzla stoklarınızın barkodunu kolayca okutabilirsiniz. Bu işlemler sayesinde Akınsoft Wolvox programında ürünün barkodunu okuttuğunuzda hızlıca satış işlemini yapabilir ve satış işlemini bitirdiğinde hızlıca adisyon fişini yazdırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber sıfırdan hızlı satış programında stoklar oluşturacak, barkodunu yapıştıracak, barkodunu okutup satışını yaparak fişini yazdıracağız. Bunları sıfırdan tamamen canlı örneklerle yapacağız. Buyurun başlıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle ben canlı deneme olması açısından elime 4 tane ürün alıyorum. Bu ürünlerden birisi sprey yapıştırıcı. Bu ürünümüzün üzerinde barkodu hazır otomatik olarak gelmektedir. İlk olarak bu ürünümüze üzerindeki olan barkoduyla alış ve satış fiyatlarını oluşturarak bir stok oluşturacağız. Yine elimde ikinci olarak poliüretan köpük var. Bu köpük ürününün üzerinde de barkodu hazır olarak geliyor. Bu barkodu oluşturarak stok tanımı yapacağız. Üçüncü olarak elimde bir üçlü fiş var arkadaşlar. Bu üçlü fişin gördüğünüz gibi barkodu vesairesi yok. Bu ürünümüze de barkod yazıcısından barkod alıp yapıştırıp tanımlamasını sağlayacağız ve program üzerinden sıfır olarak barkod vereceğiz. Üçüncü olarak da elimde şöyle çok kullanışlı bir su terazisi var. Bu su terazisinin de gördüğünüz gibi barkodu yok. Buna da bir barkod çıkarıp üzerine yapıştıracağız ve program üzerinden satışını yapacağız. Buyurun Akınsoft Wolvox programındaki işlemlerimize başlayalım. Arkadaşlar, Akınsoft Wolvox programının kurulumunu yaptıktan sonra hızlı satış ekranını açtığınızda sizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Bu ekranda program sürekli olarak barkod, yani şuradaki sarı alana odaklanmıştır. Siz barkodu okuttuğunuzda direkt olarak orada barkod okuma işlemini yapacaktır. Ben örnek olması için bu ürünü ilk tanımlayacağım ve satışını yapacağım. Bu ürünüm şu anda stok tanımlarımda yok. Sıfırdan bu ürüne stok oluşturacağız. Bu işlem için barkod okuyucuyu elime alıyorum ve barkodunu okutarak programın ne tepki verdiğine bakıyorum.
Gördüğünüz gibi ürün tanımlı olmadığı için ürün bulunamadı dedi. Wolvox programı işlemleri hızlı ve pratik hale getirmek için ürün bulunamadı dediğinde hemen buradaki artı butonuna basarak ürünün kolayca tanımlamasını yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere barkodu buraya otomatik olarak geldi. Ben buraya stok adı kısmına ürün üzerinde bulunan profesyonel hızlı yapıştırıcı yazıyorum. Devamında girmek istediğim diğer bilgiler varsa bu bilgileri girebilirsiniz. Ürünümü oluşturduğumda bakın buraya satış fiyatını ve alış fiyatını girdim. Kaydet butonuna bastığımda artık bu ürünüm stok tanımlarımda var ve satış fiyatı 50 lira olarak otomatik gelecek. Biraz önce gördüğünüz gibi okuttuğumuzda ürün bulunamadı diyordu ve direkt barkodunu okuttuğumuzda profesyonel hızlı yapıştırıcı ürünüm buraya gelmiş oluyor. 50 lira olarak da fiyatı buraya yansımış oluyor arkadaşlar. Bir de programımızın çok güzel özelliği olan buraya 3 çarpı barkodu okuttuğunuzda bu üründen 3 adet buraya yansıdığını görebilirsiniz. Bu sayede siz de hızlı bir şekilde son girişini yapabilirsiniz. Eğer son okuttuğunuz üründe eksi butonuna basarsanız bu ürünün adetinin düştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolayca ürün adetlerinizi de silebilirsiniz. Birinci ürünümüzü tanımlamıştık. Hemen pratik bir şekilde ikinci ürünümüzü tanımlayalım. Barkodunu okutuyorum. Ürün tanımla diyorum. Ve buraya ürün adını yazarak hızlı bir şekilde oluşturuyorum. Kaydet butonuna bastığımda saniyeler içerisinde ürünümü oluşturduğumu göreceksiniz. Yine satış ekranında satır sil diyerek son eklediğim ürünü satırdan silip yeni eklediğim ürünün barkodunu okuttuğumda poliüretan köpüğün de oraya hızlıca geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Şimdi asıl iş barkodu olmayan bir ürüne nasıl stok oluşturacağız? O ürünlerin barkodu vardı, hızlıca bir şekilde oluşturduk ama bunların barkodu yok. Bunun için de arkadaşlar ben bir kısa yol ataması yaptım. Alt S tuşuna bastığımda hızlı stok tanımı ekranı açılıyor. Siz de bu şekilde kısa yol tanımı yapabilirsiniz. Eğer kısa yol tanımı yapmamışsanız işlemler stok tanımı ekranından stoklarınızı kolaylıkla tanımlayabilirsiniz. Ben buraya hiçbir veri, barkod, stok numarası girmeden sadece üçlü priz diye oluşturuyorum ve kaydet butonuna bastığımda gördüğünüz gibi barkodunu otomatik olarak verdi arkadaşlar. Şimdi bu ürüne bir barkod çıkarmamız gerekiyor. Üzerine veya rafa yapıştıracağız. Bunun için de arkadaşlar barkodunu kopyaladıktan sonra işlemler stok, stok etiket çıktısı alanına geliyorum. Ve barkodu kısmına barkodunu yapıştırıp buradaki ok tuşuna basarak bir adet diyorum. Yazdır kısmından yazdır dediğimde etiket yazıcı cihazımızdan barkodumuzun kolaylıkla çıktığını, ürün adının burada yazdığını, barkodunun üzerinde bulunduğunu ve fiyatının da çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Ben hemen bu ürünümün üzerine barkodunu yapıştırıyorum bu şekilde.
Ve daha sonrasında hızlı satış ekranıma gelip barkodunu okuttuğumda bu üründen bir adet yansıdığını ve fiyatın 50 TL olduğunu göreceksiniz. İşte Akınsoft Wolvox programında stokları açmak, satış fiyatlarını oluşturmak bu kadar kolay arkadaşlar. Yine şu 3 fonksiyonlu su terazime geliyorum. Bunun da barkodu yok. Bunun için de oluşturacağım. Şimdi canlı örnek olması için hızlı bir şekilde oluşturayım. Gördüğünüz gibi bu ürünümüzün de etiketini hızlı bir şekilde çıkardık. Yine hemen etiket yazıcımdan bu ürünümün etiketini çıkarıp üzerine yapıştırıyorum ve daha sonrasında barkod okuyucumdan bu ürünü okutarak satışa hazır mı olduğunu görelim. Barkodunu okuttuğumda gördüğünüz gibi 50 lira olarak geldi arkadaşlar. İkinci defa okuttuğumda yine bu ürünümden ek bir satır olarak bir tane daha geldi. Özel ayarlar kısmından bu ekranı özelleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4 tane stok açtık. Çok hızlı bir şekilde açtık ve çok hızlı bir şekilde satış ekranına düşmesini sağladık. Satış ekranında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ödeme yöntemlerimiz var. İsterseniz post cihazınızdan, isterseniz havale veya EFT, isterseniz nakit kısmından ödeme yapabilirsiniz. İsterseniz bu müşteriniz daha sonra gelip alacağım dediyse bekleme listesine alabilirsiniz. İsterseniz müşterinize çıktı vermek için yazdırabilirsiniz. İsterseniz de direkt nakit olarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Ben buradan nakit butonuna bastığımda bana kaç para tahsil etmem gerektiğini burada yazıyor. Tahsil ettiğim paraları buraya yazıp Enter butonuna bastıktan sonra adisyon cihazımdan şu şekilde adisyonumun çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Bu ürünümün stok tanımını açmıştık. Hemen barkodunu okutuyorum. Okuttuğumda stoğuma yansıyor ve nakit işaretleyip 50 lira tahsil edip Enter tuşuna bastığımda adisyon cihazımdan şu şekilde bir müşteri bilgilendirme formu çıkıyor ve bunu da müşteriye teslim ediyorum. Yine işlemler kısmından detaylı gün sonu raporu menüsüne girdiğinizde burada yapmış olduğunuz fiş satışlarının hepsini tek tek detaylarıyla beraber görüntüleyebilirsiniz. Burada biraz önce yaptığımız o deneme satışının detaylarını görüntülüyorum. Toplamda 510 lira buradaki fişten tahsil edildiğini görüntülüyoruz arkadaşlar. İşte Akınsoft Wolvox programıyla işlemler bu kadar basit ve hızlı. Siz de bu şekilde bir sistemin firmanıza kurulmasını istiyorsanız iletişim kısmından benimle iletişime geçebilir, eğitimlerimize katılabilir ve baştan sona firmanızı geleceğe taşıyabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.